Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'a yeni bir güncelleme geldi. Bu güncellemede duello var. Bir sürü şey var. Edgar'ın gözleri sarı oluyor. Bir sarı bir beyaz oluyor arkadaşlar. Hadi bir el duellomuza atalım. Bir bakalım.
I could do this if I wanted to.
Vay. Tam bir piksel oyunu.
Don't touch the scar.
Bir saldır. Şöyle. Tamam.
Whatever.
Kazandım. Vay. Çok değişik. Oyun. Falan.
C E O of Brawl Stars.
Vay. Zıplayalım. Alalım şunu. Tamamdır. Bu turda kazandık. Şimdi sıradaki turumuz. Bakalım. Şu yerler ne kadar değişik ya. Hangi boşluk var yerde. Evet. Çok değişik.
Great, now everyone hates me.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş geldik. Ben sadece duvarları göstermek için baktım ve yeni güncellemeyi. Değişik şeyler gelmiş arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Diğer videoda görüşürüz.